Sen.
Şey yapacağım.
Bizi niye çekmiyor ha? Bizi niye çekiyor Ahmet abi?
Bizi niye çekiyor?
Ya kesin bileki çaksın bileki. Ben tarlayı nasıl yapayım biliyor musun?
Hı.
Şimdi başına giderken batırıyor. Ortaya giderken kaldırıyorum.
Niye?
Şimdi bir ağa.
Olabilir işte.
İşine bakmazsa, işi ağa bakar mı?
Doğru bakmaz.
Değil mi? Karşılıklı olması lazım. Karşılıklı olması lazım.
Bakmaz Ama bu adam bakıyor.
Ağa verecek yani.
O da ona bak, Ağa işin hakkını verecek, eli tutacak.
Hakkını verecek işçinin.
İşçi de ağanın elini tutacak.
Aynen. Doğru söylüyor.
Karşılıklı abi bu. Sen işine bakmazsan işçi de sana bakmaz vallahi.
Yapacağım. İşçiyi sevindireceksin ki işçi de seni sevindirecek.
Evet. Aynen.
Allah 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 Allah.
İşte böyle yani.
Ha işte çay içiyorsunuz.
Vallahi bakmaz.
Ha, çay yaptın içiyor. Daha ne
Vallahi çay may içiyor. Hep böyle. Biz çay may istemiyoruz.
Tamam Murat abi sen üstüne çekme yani.
Paramızı istiyoruz.
Biz burada canıyla konuşuyoruz.
Aç kalıyoruz. Öyle değil mi o da? Akşam kemik yeriz he.
Ne? Aç mı kalıyor?
Para yok, bir şey yok. Aç kalıyoruz. Ha Mirza abi.
Ha Mirza abi gör iftiraya bak.
Traktörle yürümüyor.
Mirza abi konuş.
Vallahi yedirdi.
Ha?
Vallahi ben yedir ya.
Köfte yedin mi?
Adam
Et köfte yemedin mi?
Yedi
Et ya.
Ama işin hakkını vermiyor.
Et köfte yedi.
Ne hakkını verin bak.
Hani para?
Daha Allah Allah.
Bir de para istiyor bak hele ya.
Yövmiye 3000 lira.
Allah.
Kaç lira?
Vallahi biz de grev yapacağız. Nasıl?
Haklısın canım.
İşçiler grev.